Anemi nedir arkadaşlar? Anemi hemoglobinin yaş ve cinsiyete göre normal kabul eden değerlerin altında olmasına denir. Yani anemi arkadaşlar aslında sarılık gibi bir hastalık değil. Hastalık belirti ya da bulgusu, yani bir hastalığın altta yatan bir hastalığın belirti ya da bulgusudur arkadaşlar. Peki nedeni nedir? Gelin hep beraber ona bakalım ileriki aşamalarda. Arkadaşlar bir hastanın eğer anemi olduğuna kanaat getirmek istiyorsanız özellikle yaş grupları arasındaki hemoglobin değerlerine bakarsınız. İleriki slaytlarda tanı koydurucu değerlerden sizlere bahsedeceğim. Size biyokimyasal bir test geldi. Bu testte 6 aylıkla 5 yaş arasındaki hemoglobin alt sınırının 11'in altındaysa, 5-12'de 11,5'sa ve 15 yaş üstü erkeklerde 13 gram bölü desilitrenin altındaysa, gebe kadınlarda da 11 gram bölü desilitrenin, yani o testteki biyokimyasal testteki gram bölü desilitre ortalaması 11'in altındaysa arkadaşlar ortada bir demir eksikliği anemisi var. Anemili hastalara nasıl yaklaşacağız biz? Öncelikle onu söyleyeyim. Önce bir gelen hastalara şunu soracağız. Aile öyküsünü soracağız. Anemi ne zaman başladı? Herhangi bir şekilde transfüzyon veya bir kanama var mı? Kullanılan ilaçlar nedir? Beslenme ve kilo kaybınız var mı? Genel görünümüne bakacaksınız. Zaten anemi geçiren hastalar genellikle ciltleri çok solmuş şekilde, halsiz ve yorgun şekilde karşınıza gelir. Göz, baş, boyun, kardiyak, karın ve lenf sisteminde herhangi bir problem var mı? Veya laboratuvar sonucuyla karşınıza gelir. Hemoglobin değerinde 11 gram bölü desilitrenin altında bir değer var. Bunların hepsine bakacaksınız. Veya doğu tıbbından öğrendiğimiz kadarıyla ben genellikle elimi açıyorum arkadaşlar. Elimi şu şekilde sıktıktan sonra şu büyük avuç kısmında eğer beyazlık var ise, herhangi bir kızarıklık yoksa genellikle arkadaşlar anemi olduğu teşhisini koyuyoruz. Tabii bu anemiyi laboratuvar bulgularıyla desteklememiz lazım. Bu da mesleki deneyimlerle arkadaşlar ortaya çıkıyor. Demir eksikliği arkadaşlar o kadar büyük bir sorun ki bağışıklık sisteminin temelini oluşturan bir sorun. Dünya nüfusunun %12'sini etkiliyor. Kadınlarda daha çok sık. Neden? Menstrüel siklus döngüsünün olmasından kaynaklı olarak aylık adet döngüsünden kaynaklı kan kaybı ve daha çok kadın vücudu erkeğe göre daha zayıf olduğundan kaynaklı olarak daha sık gözüküyor. Gebelerde de gebelik sonucunda fetüsün büyümesi için çok gerekli olduğu için demir çok fazla miktarda arkadaşlar demir eksikliği gözüküyor. Peki ne kadar bizim demire ihtiyacımız var arkadaşlar? Eğer erkekseniz ya da menstrüel siklusun sonunda menopoza girmiş bir kadın iseniz günlük 1 miligram demire ihtiyacınız var. Veya menopoz öncesi premenopozal ve emziren kadın iseniz 2 miligram demire ihtiyacınız var. Bakın gebelerde bu ihtiyaç 3 ya da 4 miligrama kadar çıkıyor.
Gelelim etiyolojisine. Neden demir eksikliği anemisi oluyor? DEA diye kısalttım arkadaşlar. Bundan sonraki slaytlarda DEA gördüğünüz zaman demir eksikliği anemisi aklınıza kalacak. Bir, yetersiz demir alımı. Vejeteryan gibi arkadaşlar, vejeteryan beslenme, yetersiz şekilde et ve et ürünlerinden beslenmeyen veya yeterli gıdaya ulaşmamış kişilerde bir diyetten bağlı demir eksikliği anemisi oluyor. Demir emiliminde azalma olabiliyor. Bunlar nedir arkadaşlar? Aklorhidri dediğimiz ya da gastrik mide sisteminde bir rezeksiyon varsa ve en çok ileriki slaytlarda anlatacağım arkadaşlar. İlaç sisteminin temeli buraya dayanıyor. Bakın çoğu ilaç bağışıklık sisteminin düşürülmesine dayanan çoğu sistem arkadaşlar gluten enteropatisi, yani buğday ve tahıl ürünlerinin fazla tüketilmesinden kaynaklı bağırsaklarda olan arkadaşlar iltihabi reaksiyon glutene karşı. 3 arkadaşlar malabsorpsiyon, yani emilim bozukluğu varsa. Demir ihtiyacı artabiliyor belli dönemlerde. Bunlar hangi dönemler? Özellikle çocukluk dönemindeki büyüme çağında, gebelik döneminde bir fetüs oluşumu döneminde, bir çocuk oluşumu döneminde annede ve emziren annelerde çocuğun büyümesi için arkadaşlar demir eksikliği artıyor. Bu da hastalığın etiyolojisine sebep verebiliyor. Gelelim en önemli noktalardan bir tanesi özellikle stresli kişilerde ve yanlış beslenen kişilerde. Neden stresli dedim? Çünkü mide bağırsak hastalığı yaşayan arkadaşların çoğuna bakarsanız genellikle stresli kişilerdir. Bunlar birbiriyle üçüncü slide, üçüncü büyük ihtimal atölyemizde anlatacağım. Gastrointestinal sistem ve beyin hastalıkları noktasında bitkisel yaklaşımda anlatacağım. Stresli kişilerde ülser, irritable bağırsak hastalıkları ya da kabızlığa bağlı olarak hemoroid veya benim alanım yani parazitoloji hocasıyım, herhangi bir şekilde bağırsaklarda kancalı kurtlar ya da bir önceki slaytta anlatmadım ama amipli dizanteri gibi ishalli bir reaksiyon varsa, hemodiyaliz yapılmışsa ve hasta sık sık arkadaşlar kan bağışı yaparsa burada demir kaybında bir artış var ve bunun bizim tarafından telafi edilmesi lazım.